on saniye versus bir saatlik labirent yapı kapışması. Gördüğünüz gibi ekiple beraber yapı kapışması oynuyoruz. Fakat bugün on saniyeden başlayıp bir saate kadar labirentler yapacağız. Bu labirentlerin içinde birbirinden efsanevi troll parkurlar olacak. Bunları geçerken arkadaşlarım ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın bu şekilde ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız bugün kremalı bisküvi gibiyim. <laughs> Çok enerjiyim arkadaşlar. Çünkü bugün yapı kapışması oynayacağız ve yanımda Tuna ile Proncu var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk. Ve benim daha iyi bir tane sorum var. Sen az önce kremalı bisküvi mi dedin?
Evet, hem de korkudan.
Canım çekiyor ya.
<laughs> Canın çekmesin Tuna. Çünkü senin yerine de ben yerim. <laughs>
Ya ben diyetteyim ya, sus.
Aa arkadaşlar Tuna diyetteymiş. Sakın yorumlara kremalı bisküvi yazmayın. Yoksa canı çekiyor. <laughs> Tuna emin ol bütün yorumlarda kremalı bisküvi yazacak. Görürsün. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar konuyu fazla uzatmayalım. Bugün sizlerle beraber yapı kapışması oynayacağız. Ama bu yapı kapışmasında labirent yapıyoruz ve süremiz olacak.
Uuu, süre. Kaç süre? Ya da kaç saat?
Evet, başlangıçta on saniye olacak. Bir saate kadar ilerleyeceğiz.
Hı?
Evet, çok zor.
Nasıl ya?
Gerçekten zor.
Peki ya biz ne yapacağız?
on saniyede labirent yapabilir misin?
Yapabilirim tabii ki de ve seninkisinden daha iyidir. Aynı zamanda bu pro oyuncuya da geçiyor.
Göreceğiz. Pro, pro oyuncu yapıyor abi. Pro oyuncu her şeyi yapıyor. Minecraft'ta pro. Ama Roblox'ta o kadar da pro değilsin pro oyuncu, kabul et. <laughs>
<laughs> Kabul et onu.
Evet, herkesin yeri var arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi kırmızı yer benim yerim. Ben bu yere geçiyorum. Bu sarı yer senin yerin. Turkuaz yerde pro oyuncunun yeri arkadaşlar. Üçümüzün de yeri var burada. Çok güzel bir mekan hazırladık.
Uy.
Ve bu yüklerinizi hazırlayın. Hazırladıktan sonra süre tutacağım. on saniyeniz başlayacak arkadaşlar, tamam mı?
En büyük yerim benim. Hu hu. Ağlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir on saniye süremiz olacağı için bu çitlerden bir parkur yapmaya çalışacağım on saniyede. Arkadaşlar herkesin bu yükleri hazır mıdır?
Hayır tabii ki de.
Acele edin.
Şimdi hazır.
Bak süreyi başlatırım.
Hazır.
Pro oyuncu senin de hazır olduğunu düşünüyorum. Ve on saniye süremiz başladı.
Latte. Go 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 go.
Evet arkadaşlar şöyle on saniyede şöyle bir parkur yapalım. Evet şöyle şöyle şöyle. Şöyle kaç saniye oldu? üç, iki, bir. Bitti. Bitti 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 bitti. Bırak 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 bırak.
Gittim.
Allah koyamadım ya. on saniye yukarı gel, yukarı gel. on saniye çok kısa ya.
Evet harbiden ya.
E, kimse gelmemiş.
Geldim ben, geldim.
En son gelene ceza. Bak bir dahaki turda en son gelene ceza veririm ha. Çok yavaş giriyorsunuz.
Of ya, sorry. İlk benimkisi mi?
Evet. İlk seninki mi? Hayır, pro oyuncununki. İlk önce pro oyuncununki. Oo, on saniyede nasıl yaptı böyle? Giriş. Burası, burası da giriş. Niye iki tarafta giriş?
Hmm. Bu ne ya?
<laughs> <laughs> Kandırdım oğlum, öbür taraf çıkıştı. Bir de anlamadı ya Tuna. Evet.
Allah Allah, kafamı karıştırdın.
Parkur yapıyorum. Tak. Aa, girilmiyor ki. Sıkıştım. Pro oyuncu yanlış yapmış.
Ama bak birazcık pratik ol.
Yanlış yapmış. Yanlış. Sıkıştım. Oğlum sadece zayıflar girebilir diyor. Tuna.
<laughs> Ben deneyeyim.
Sen girebiliyor musun?
Oo! Iıı, ben giremedim.
Giremiyor mu?
<laughs> Ne?
<laughs> Ya pro oyuncu küçülüp girdi.
Nasıl?
Dur ben deneyeceğim. Ben zayıfım ama ben giremiyorum ya.
Oo!
Oh, ya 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 boyum küçüldü <laughs> ama sen var ya.
Ben tekrar deneyeceğim.
Komutla yaptın, komutla yaptın, komutla yaptın. Evet arkadaşlar, aslında girebilseydik puan güzel verirdim ama giremediğimiz için parkur ı-ı, olmamış.
Of ya.
on üzerinden dört veriyorum.
Ben ise beş veriyorum. Güzel olmuş işte.
Tamam dokuz ama parkur değil ki, giremiyorsun yani. Bak girilmiyor.
E, güzel yine de.
Yeni yıla çok az kaldı. Çocuklar için hazırladığımız yılbaşı hediye paketlerini tek tek özenle hazırlıyoruz. Her kutuda mutluluk, sürpriz ve onların yüzünü anında güldürecek yılbaşı heyecanı var. Anneler, babalar, bu muhteşem hediye sadece yılbaşına özel stoklarla sınırlı. Çocuğunuzu gerçekten mutlu etmek istiyorsanız hemen samet parlak nokta com nokta tr'ye gelin. En özel yılbaşı hediyesi sizleri bekliyor. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar.
Ben de. Hayır!
Bakalım Tuna'nın... Oo!
Birisi yanıyor.
Yangın çıkmış Tuna, nasıl oldu bu? <laughs> Oğlum sen niye lav koydun?
Hayır.
Lavı sen mi koydun?
Evet. Bak abi söyledim.
<laughs> Ee?
Buradan çıkıyordun. Ondan sonra zıplıyordun diğer yere.
Ee?
Öyleydi mantık.
Bir şey diyeceğim, sen parkur mu yaptın?
Aha. Parkur değil mi?
Parkur değil oğlum, labirent, labirent.
Hayır.
<laughs> Hem arkadaşlar yaptığı şey yanlış olmuş.
<laughs>
Aynı zamanda yanlış yaptıktan sonra odunun yanına lav koymuşsun. Lav odunu yakar.
Ya onu hiç hatırlayamadım ya. <chuckles> Kaç puan?
Eee boşuna çaylak Tuna demiyoruz. <laughs>
Aa.
Bir puan.
Of, iki puan yap onu.
Oha, pro oyuncu sana dört vermiş.
<gasps> Sağ ol pro oyuncu. Pro oyuncu senden daha iyi.
Tamam ben de Tamam ben de iki veriyorum. iki altı puan olsun. Pro oyuncu dokuz, sen altı.
İyi, sağ ol.
Ve benimkine bakın.
Sağ ol.
Bence en güzel ben yaptım.
Hı?
Bak bak bak. Evet hadi. Gir bak, gördün mü?
Yani.
Sonuna kadar gidiliyor. Bak bak bak.
Hmm.
Ne diyor?
Altı.
Alt geçit mi? Ne alaka alt geçit ya? Normal geçit. Normal labirent işte.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Aa, bu kötü. Bence kötü.
Nasıl kötü? Bak geçiyoruz.
Kötü kötü.
Hepimiz geçiyoruz ama.
Yo, kötü bence yine de. Ben buna iki veriyorum.
Ya o mızıkçılık yaparsan oynamam ha.
<chuckles> iki, iki.
Dürüst puan verin, dürüst ya. Pro oyuncu puan ver.
Sı-, sıfır iki.
Ya hayır, saymam saymam. Arkadaşlar sizce bu tur kim kazandı? Samet Parlak kazandı yazın arkadaşlar. Samet Parlak kazandı yazın. Bence en iyisi benimki.
Tuna yazın, Tuna yazın.
Ya Tuna seninki değildi. beş verdi bana. Oğlum ona parkur olmayan, labirent olmayan şey dört veriyorsun, bana beş mi veriyorsun? Sinirlendirme beni ha. Allah Allah. Tunacığım sen kaç puan veriyorsun?
İki dedim ya abi.
Ya nasıl iki? Ben bu durumda kaybediyorum.
Daha doğrusu bir. Bir, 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 bir verdim.
Bir mi?
Ha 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 ha.
Siz göreceksiniz oğlum, siz göreceksiniz. O zaman bu turu kazanan pro oyuncu oldu. Oğlum parkur yapamadan adam pro oyuncu kazandı ya. Labirent yapamadı, labirent. Başlayacağım şimdi.
Ya sus ya.
Gördünüz mü gençler? Beni bunlar trollüyorlar resmen. Ama onlara günlerini göstereceğim. Arkadaşlar herkes hazırsa bir dakika süremiz başladı.
Başla.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca şöyle iki katlı yapacağım bu sefer. Ve labirentimiz çok karışık olacak. Böyle gelecekler. Ve buradan bir sağa, bir de şuradan sola doğru yol yapacağım arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Hangisinin doğru olduğunu bilemeyecekler. <laughs> Oy, bayağı iyi bir labirent oluyor he. Tuna seninki nasıl gidiyor?
Benimkisi iyi gidiyor abi.
Son otuz saniye kaldı, haberin olsun.
Allah, hemen yapmam lazım burayı.
Hemen yapman lazım, hemen yapman lazım. Son on beş saniye.
Aa! Hemen olmam lazım.
beş, üç, iki, bir.
dört, üç.
Bitti.
Ben ha, bitirdim bitirdim. Oh, zamanında bitti.
Tamam.
Hoppa.
Uy, ben bayağı güzel yaptım. Bir dakikada yapılabilecek en güzelini yaptım. Tuzak da koyacaktım da koymadım.
Samet abi ceza. Samet abi ceza.
Dur dur oğlum dur. Hayır, ne cezası be.
Ceza ceza.
Geçen de sen geç geldin.
Ee, e, o doğru ama çünkü lav geldi bana o yüzden.
Tamam, ilk seninkine bakacağız bu sefer.
Hmm.
<laughs> Bu ne oğlum, ev mi yaptın? <laughs>
Evet, hayır ev değil labirent.
Labirentti. Giriş diyor.
Hayır oradan değil ya.
Hmm. Dur bir gel şuraya Pronco. Göster bize.
Bak burada butonlar var.
Giriş.
Butonlar var.
Hani buton? Ha, kapıyı böyle mi açıyoruz?
Buton. Allah Allah. Aha.
Dur açıyorum, girdim ve çıktım. Hani labirent?
Labirent bu kadardı.
Düz labirent yani.
Aha.
<laughs> Oğlum labirent bu olmuyor ki.
<chuckles>
Labirent karışık olması lazım böyle sağ sol.
Zamanım yoktu, ne yapayım?
Eee işte oğlum pro olmak gerekiyor. Demek ki sen hala pro olamamışsın. Çaylaksın.
<chuckles>
Çaylaktın. beş veriyorum ben.
Sağ ol. Bronzu. Bronzu kaç veriyor bakalım.
Pro oyuncu kaç veriyor? Durup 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 durup.
üç nokta dokuz mu?
<laughs> üç nokta dokuz dört.
dört, dört sayıyorum.
dört yani.
dört sayıyorum ben.
beş dört daha dokuz. dokuz puansın.
İyi.
Şimdi Proncu'ya bakalım.
İyi.
Proncu'ya bakalım. Vay. Oo, bu ne?
<laughs> Oha!
Bu ne böyle? Yanlış yoldan gidersen ende düşersin. Allah! Dur şöyle şuradan girsem. Şöyle girdim. Oo, buradan çıkıyorum ve buradan da buraya gidiyorum. Güzel. E, ama bir şey diyeceğim. E, her yerden çıkılıyor ki. Dümdüz de çıkıyor.
Evet.
Hani labirentin kapalı köşesi yok. Hepsi açık. Dur! Atma beni. Hayır. Atma. Ende gittim. Ende gittim ya. Lan ne yapayım burada? Ejderhayla mı savaşayım lan?
<laughs>
Dur böyle yapıyorum. Sol yapıyorum. He, buradan çıkış yokmuş. Zıplasam buradan. Ha, hala zıplanmıyor. Zıplanmıyor. Geri alın beni. Beni geri alın. Yani güzel. Yine labirent yapmışsın. O yüzden yedi veriyorum ben.
Ben on veriyorum. Bu harika olmuş bence.
Yo! Tuna ne kadar çok puan verdin. Bana puan kalmadı.
Susacaksın bakalım abi.
Niye susacaksın yok elim abi? Bana kaç puan vereceksin?
<chuckles> Göreceğiz, daha bakmadım seninkisine.
Tamam gel gel gel. Benim labirentim baya güzel oldu. Tamam buradan gir ve çıkışı bulmaya çalış.
Easy.
F beşte bakmak yasak.
Of ya. <chuckles> Ha, doğru.
Hadi. <laughs> Tuna yanlış girdi. Yanlış girdi. Aa doğru.
Yok kolaydı.
Tamam. Ama bir dakikada bu kadar yani.
Baktım oraya sadece.
Bir dakikada bu kadar hemen hızlıca yaptığımız için.
Benimkisi en iyisiydi.
Ya hayır, bir gerçek puan verin ya. Arkadaşlar Tuna'nınki parkur değildi. Düz bir yoldu.
El, ya labirent o.
Hayır değil. altı verdi bana. Ben sana yedi vermiştim Pronco.
Ben de bir dakika, süre altı, süre yedi, six, seven.
altı yedi yani on üç mü?
Evet.
Ben kazandım o zaman.
<laughs> Pro önce on üç puan aldım ve bu turu ben kazandım. Allah Allah.
Ben nasıl yapacağım?
<laughs> Hadi yap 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 yap.
Bunu da öğret, bana da öğret. Bana öğret.
Bunu herkes yapamaz.
Bana da öğret.
Ben bunu parayla aldım, parayla. Money money verdim.
Bende de para var. Ben de aldım. Benimkisi nerede?
Ee, o J'ye bas bakalım, J'ye. <laughs> Anca, anca popo sallıyor.
Aa.
Arkadaşlar bloklarınızı hazırlayın. Şu an süreyi başlatmıyorum, tamam mı?
Okey.
Arkadaşlar bu labirentlerde görsellik de önemli. Şu an gold yani altın blokları kullanacağım. Görselliğe de dikkat ediyoruz. Bir sonraki turlarda diamond kullanacağım. Evet arkadaşlar süremiz başladı.
Başla.
Evet başladı arkadaşlar süremiz. Şimdi şöyle bir ilk önce zeminini yapalım. Aynen buradan şöyle gidelim. Buraya doğru bir yol yapacağım arkadaşlar. İki tane yol var ama burası kapalı yol olsun. Burası da doğru yol olacak. Aynen labirentimiz. Aynen burada da bir oda gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Kapı koyacağım ve burada şöyle savaş yerine geçiş olacak arkadaşlar burası. Ama öncesinde blokları wand'la yükseltmem lazım. Şimdi baltamı aldım arkadaşlar. üç katlı yapıyorum şöyle. Şuradan set gold block diyorum. Aynen bu şekilde etrafı kapatabiliyoruz. Tam istediğim gibi oluyor. Tuna nasıl gidiyor seninki?
Benimkisi korku temalı olacak. Ya korkma.
Korku mu? Beni korkutamazsın oğlum, ben korkmam.
Hii, korku, korkmuştum bir kere. Oh, oh.
Korkmayacağım bu sefer, korkmayacağım. Buraya da şöyle eşyalar koyacağım. Mesela şöyle altından şöyle yapalım. Ayakkabımızı da koyalım. Buraya da bir chest koyalım. Chest'in içine de büyülü altın elma koyacağım. Arkadaşlar bu arada iki buçuk üç dakika süremiz kaldı yaklaşık.
Allah, bana yeter ama.
Yeter mi diyorsun? Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Bu lavı buraya koyacağım. Aynen buraya böyle full lav yapacağım. Ve ghost block'la burayı altın yapacağım. Aynen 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 bakın. Yani buradan gelip böyle geçmeye çalışırlarsa tak diye düşecekler. <laughs> Tuna'nın da oraya düşeceğini düşünüyorum. Şimdi buraya baya güzel bir oda yaptık. Ee, ödülümüzü, elmalarımızı koyduk. Ve buranın arkasına arkadaşlar savaşacakları bir şey yapacağım böyle. Savaş odası gibi bir yer olacak. O yüzden burayı büyüteceğim yani şöyle. Şuradan yükseltelim yükseltelim. Ve şöyle buraya kadar getirip gold diyelim. Aynen. Arkadaşlar son iki dakika kaldı.
Okey, yeterli. Ben üst tarafları yaptım şimdi.
Vallahi acele etmeniz lazım, yoksa süre kalmıyor, haberiniz olsun. Üstleri kapatıyorum. Oha vallahi kapattım arkadaşlar. İşte labirente girdim mi hile yapamayacaklar. Ve son kısım burada savaş kısmı olacak. Buranın da üstünü kapattık mı bu iş on numara beş yıldız olur demektir. Şöyle yapıyorum. Kapattım. Ve savaş kısmı. Buranın içerisine böyle bunları dolduralım. Uy, şunlara bakın arkadaşlar. İki tane koyuyorum. İki tane yeterli. Sonrasında şuraya kapatıyorum. Arkadaşlar süre son otuz saniye. Son otuz saniye.
Ekstra daha zaman. elli saniye yap, elli saniye lütfen, elli saniye.
Vallahi yirmi saniye kaldı. yirmi saniye kaldı. Hiç. Hiç ben karışmam. Acele etmeniz lazım.
Aa!
Siz bana troll yaparsınız ha. Görün şimdi bunu. Oo, şuraya arkadaşlar şöyle. Bom.
Ne oldu? Bitti süre, bitti. Tuna ne oldu?
Yerlerim gitti.
Bağırma sesleri geliyor. Yukarı çıktım, yukarı çıktım. Arkadaşlar gelin buraya, gelin buraya.
Nah, iyi ki gelmemiş benim yerime.
Ne oldu? Aa, tüh, ıskalamışım arkadaşlar, ıskalamışım ya. Tuna ne oldu orada, bir patlama olmuş.
Evet oldu ya.
Ne oldu ya? Niye patlattın oraya? Bomba mı koydun?
Yo hayır.
İlk önce kimin parkurunu yapıyoruz? Tuna gel, seninkini yapalım. Oo, girişte Samet'in sesi var.
Hazır mısınız?
Çok iyi. Aa, çok korktum. Aa! <laughs> Bu ne oğlum, her yere. Aa, harbiden burada korkunç bir şey koymuş. Ve burada korkunç şeyler daha var. Bu ne? Kafası nerede bunun?
Ben yedim. Acıktım biraz.
Pro oyuncu dans ediyor. Oğlum ne yapıyorsun? Burada mezar koymuş bir sürü. Oğlum haç işareti koymuşsun.
Onlar ölü. Ölüler için. Oh, yağmur yağıyor.
Oğlum bunlar Hrist bunlar Hristiyan mı? Bunlar Hristiyan mı?
Hayır.
Allah Allah, kırdım Allah, kötü.
Değil. Bak çıkış burada.
Dur bakayım bura ne? Ne oluyor abi, kapı koymuşsun. Ha, buradan da çıkıyoruz.
Evet.
Yani on üzerinden altı veriyorum.
Nasıl?
Diğerine göre daha iyiydi çünkü.
Yay, sağ ol.
Puanını yükselttim biraz. Pro oyuncu sen kaç veriyorsun? Bakalım kaç veriyor?
Bakalım.
altı, on iki puansın. Şimdi pro oyuncunun yerine bakalım.
Yeah.
Pro oyuncunun yerine bakalım. Vay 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 vay. Pro oyuncu giriş yazmış ve taştan yapmış.
Aa.
Diyor ki Game Mode sıfıra geçin.
Game mode sıfıra geç.
Tamam, geçelim geçelim.
Okey.
Önden ben gidiyorum, arkamdan gelin.
Ben gidiyorum.
Oo, sağda bir yer var. Böyle pro oyuncu nereye gideceğimizi söyleyeceğim mi, biz mi bulalım?
Burada ne be? Oha! Fanlar var burada.
Dur dur, geliyorum oraya, bekle. Ha, burada fanlar ittiriyor.
Orada ne var? Çıkış! Çıkış! Yes!
Dikkat kaygan zemin.
Aa!
<laughs> Zıplayacağız demek ki. Aa, lan ben de düştüm. O nasıl bir tuzaktı ya Tuna?
Oha!
O nasıl bir tuzaktı?
Harbiden ya.
Nasıl geçeceğiz oradan? Demek ki oradan değil.
O zaman orası sahte.
Çıkışı oradan değil. Orası sahte. Oraya sahte çıkış yapmış. Buradan gitsem.
Ben kesin biliyorum nerede olduğunu.
Buradan gitsem. Aa, buradan da gidilmiyor.
Ve ne? Aa, gittim. Yeah!
Nasıl gittin lan?
Orada şey varmış. Çıkış varmış şimdi.
Ha, varmış, tamam çıktım. Vay vay vay, güzel olmuş, ben beğendim.
Ben kazandım.
Ben beğendim parkuru.
Ben aşırı beğendim. sekiz veriyorum.
Ben de sekiz veriyorum. on altı. Pro oyuncu on altı puan aldı.
Uy, iyi iyi.
Arkadaşlar sekiz verdim.
Gayet güzeldi.
yiğidi öldür hakkını ver demişler. Şimdi gel gel.
Gayet güzel.
Gel gel benimkine bak şimdi. Survival'a geç.
Oo.
Survival'a geçin. Yanıma gel. Pro oyuncu gel.
Survival mı? Niçin?
Evet.
Sen daha tuzak yapamıyorsun.
Şu sözümü unutmayın. Her zaman parkurların çıkışı sağdandır.
Okey. O zaman ben buraya... Bir dakika. Niye buraya kötü gibi geliyor bana?
Aa, pro oyuncu buldu. Pro oyuncu buldu. Hadi devam et Tuna.
Burada ne be? Ee, aa, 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 aa,
<laughs> Devam et. Devam. Lan niye düşmediniz? Düşsenize.
aa, aa, aa,
<laughs> Koş buraya gel, buraya gel, buraya.
Popom!
Buraya gel.
Popom yanıyor.
Buraya gel.
Öldüm.
Evet, size burada yer bıraktım. Oğlum Tuna'ya da set bıraktım. Paylaşın diye verdim ben onları. Pro, pro önce hepsini giydi ya.
Evet ya. Ha, sağ ol. Bari ayak ver bana. Ayak ayak. Ha, bunu da ver.
Ayakkabın var zaten senin.
Sağ ol.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Aa!
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu biraz fazla mı güçlü olmuş? <laughs> Dur, netherite set verdim. E, altın elma da verdim. Oo, netherite seti de mi tek atıyor bunlar? Evet arkadaşlar. Gelin mob killer veriyorum size. Al. Al buraya. Tuna al bunu. Siyah al. Siyahı.
Hop killer mı?
Siyah al. Al.
Ha.
Tek at onlara. Tek at.
Hop.
Helal. <laughs> Allah.
Aa! <laughs>
Bronze sıra sende. Helal be helal. Evet arkadaşlar.
Helal.
Benim parkurum birazcık zor olmuş olabilir. <laughs> Bana öldürmeye çalışıyor. Ben mob muyum oğlum? Ben mob muyum lan?
Evet.
Allah Allah.
Aa!
Kaç puan veriyorsunuz?
Ben yedi veriyorum.
Oo, oğlum sekiz versene. sekiz ver. Geçemem yoksa Proncu.
yedi. yedi nokta bir veriyorum.
Ya Proncu sen kaç veriyorsun? Proncu. Kaç veriyor?
sekiz mi?
sekiz mi? sekiz yedi daha. on sekiz ben kazandım.
Hayır, hayır. Ay nasıl?
Ne ne oldu?
Bronze kazandı.
Niye?
Bronze sekiz ile sekiz verdi.
Tamam ben de sekiz yedi. Benimki daha fazla oluyor.
Ha?
<laughs> Ya of ya.
Bronze kazandı. Yeah.
Kandıracaktım. Niye kanmadın? Kandıracaktım seni.
Ya benim beynim gitti.
Arkadaşlar şimdiki turda süremiz on dakika olacak. Hazır mısınız? O zaman on dakika süremiz başladı.
Hazırız.
Evet arkadaşlar bu sefer şöyle bir labirent yapacağım. Güzel tuzak yapmam lazım arkadaşlar ya. Daha deminki tuzağa yakalanmadılar. Olamaz olamaz, kesinlikle olamaz. Şöyle yapacağım. Şöyle iki tane gidiş, tamam mı arkadaşlar? Hmm, şöyle yapalım, tamam. Şöyle iki katlı yapacağım burayı. Aynen aynen. Buraya lav dolduracağım ve <laughs> ghost blokları buraya koyacağım. Aynen. Tamam, hiç belli olmuyor. <laughs> Güzel. Kesin buraya düşecekler. Hatta şuraya şöyle yapalım. Açıkmış gibi böyle buradan gidiş varmış gibi yapalım. Ama gidiş olmayacak. Burayı kapatacağız. Tamam. Eğer ki buradan gelirlerse doğru bilmiş olacaklar. Ve buradan da şöyle bir şey yapalım. Buradan ilerleyiş yol olacak. Şöyle. Heh, aynen arkadaşlar. Fakat burada şöyle bir parkur yapacağım. Labirentli parkur nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Yerler yine lav olacak. Bu sefer lav olduğunu görecekler. Yani şu şekilde. Burayı şöyle yükselttiğimde aralarına zıplayabilecekleri bloklar koyacağım arkadaşlar. Hemencilik diamond blok diyorum. Buraları yükseltelim. Şöyle yapıyoruz. Parkurlarımızın üst taraflarını kapatıyoruz. Hile yapmasınlar diye. Burada da şöyle yapacağım. Aynen. Bakın. Buraya geldiklerinde buradan böyle zıplamaları gerekecek. Bir sağ, bir sol <laughs> ve buraya ghost block. <laughs> Eğer ki oraya zıplarlarsa ölecekler. Ama buraya zıplarlarsa burada ölmeyecekler. Doink. Evet tamam, güzel güzel güzel. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle yapalım. Parkurumuzu şuradan şöyle gide götürelim. Arkadaşlar şimdi burayı şöyle deleceğim. Bakın set air diyorum. Aynen işte bu şekilde. Zemini de yapıyorum. Ve tamam. Şimdi burayı su dolduracağım. Şu seviye iyi arkadaşlar. Oy, suya bakın, suya bakın. Çok iyi oldu ama buranın içerisinde ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar?
Tra la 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 la. Yüzün bakalım, yüzün bakalım. Uy, nasıl yüzüyorlar arkadaşlar, şunlara bakın. Köpek balıkları, köpek balıkları. E buradan nasıl çıkacaklar arkadaşlar? Çıkması için bir yol yapmamız lazım değil mi? İtem eşyasını alıyorum arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Bunun içerisine de Ender incisi koydum arkadaşlar. Bu inciyi alabilirlerse buradan çıkabilirler. Alamazlarsa burada ölecekler. Tabii ki alması çok zor değil mi? Onu alabilmenin tek yolu şu arkadaşlar. Buraya bir tane gizli çıkış yapıyorum. Eğer ki buraya gelip buradan girerlerse ve devamında şuraya da gelirlerse tak diye buradan alabilecekler. Uy, çok iyi parkur oldu. Onu alırlarsa oradan arkadaşlar. Hatta diyelim buradan aldılar. E buradan da böyle karşıya bum diye geçebilirler. Oğlum çok iyi yaptım. Vallahi çok iyi yaptım. Evet, buradan parkurumuz devam edecek. Burada arkadaşlar modlarımızda Arda Güler modu var. <laughs> Ve hediye kutuları, vahşi toplar, vahşi kaleler, <laughs> mükemmel şeyler var. Evet, vahşi top arkadaşlar, bakalım. Oy, <laughs> futbol topu ve vahşi kale arkadaşlar. <laughs> Bakın futbol kalesi. Buraya bir yeşil yapalım mı zemini? Ve şuralara hediye kutuları koyacağım. <laughs> Buraya geldiğinde mutlaka ölecekler. Yani yaşama ihtimalleri sıfır sıfır sıfır. Tabii ki burada hemen ölmelerini istemiyorum arkadaşlar. Diamond set verelim onlara. Şöyle diamond set veriyorum. İçeride bunları öldürürlerse, ölmezlerse iyi. Ama ölürlerse de ölecekler. Yapacak bir şey yok. Şimdi buranın üstünü kapatıyorum. Süremiz de çok az kalmış ya. Son bir buçuk dakika kalmış.
Hayır, yetişmem lazım.
Yetişemezsen var ya yanarsın. Ha. Evet arkadaşlar, süremiz bu arada son otuz saniye.
Allah! Şurayı yapayım bitiyor.
Hızlı hızlı hızlı. Vallahi benim bitti arkadaşlar. Şu an her yeri üstleri kapattım gördüğünüz gibi. Oğlum kapattım da bunu alamayacaklar. Dur şuraya açalım, bir tane açalım. Tamam, şimdi alınabiliyor mu kontrol edelim. Hop buradan. Aynen buradan alınıyor. Güzel. Bitti benimki, bitti bitti. Evet, siz ne yaptınız?
Bitti.
<laughs> Bitti mi bu?
Ya görünüşüne bakma.
Bu ne oğlum?
Gör-
Lan bu ne?
<laughs>
Broncu Mısır piramidi yapmış. Yuh ya yuh, bu kadar olmaz ki.
İlk kimden başlayalım? Benden başlayalım bence yine.
Vallahi ilk senden başlayalım. Gel gel gel.
Hayır hayır. Bak hayır.
<laughs> Giriş nereden giriş?
Şuradan gireceğiz. Okey, su. Bu taraf. Bu bu.
Survival'a geçeyim mi?
Bu taraf. Evet, survival'a geçin.
Tamam geçtim.
Survival ol.
Vay, aşağı inmeli parkur. Vay vay, labirent, sola gidiyoruz.
Aa.
Diyor ki çıkış. Oğlum tuzak yaptın mı?
Ya bu gerçek çıkış. Yo, yapmadım.
Aa, tuzak <laughs> yapmışsın. Eee kaldım burada, ölmedim ki.
Ha, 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 ha.
Ölmedim ki. Selamünaleyküm. Diğerleri ne?
Gel gel. Hayır hayır. Hayır. Hayır git. Git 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 git.
Tamam, nereye gireyim? Nereye gireyim söyle.
Buradan buradan yine.
Ha, yine buradan mı?
Bu gerçek giriş ya. Bak şuradan gir. Bak bu gerçek çıkış diyorum ya. Bu kadar kolay.
Ha, dur. Ödülün burada ghost bloklardan geç al. Ghost blok mu? Aa, ya yalancı seni, yalancı.
<laughs>
Geçeyim mi buraya? Bakayım. Oğlum aynı yere mi çıkıyor bu?
Neredesin?
Diğerine girdim.
Neredesin?
Diğerine girdim bak şuna.
Ne?
Şuradayım.
Ya! Ya ne yaptın ya?
Ne? Girmeyeceğim mi?
Orası çıkıştı.
Ha, tamam dur. Ne, ne yapayım? Buraya mı gireyim? Buraya mı gireyim?
Hayır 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 gel. Gel sana göstereyim nasıl gerçek girisi. Gel.
Of ya, çok karışık bu. Beynim yandı.
Takip et. E çünkü öyle olması gerekliydi. Ne yapabiliriz?
Allah Allah. Arkadaşlar gerçekten çok karışık yapmış Tuna. Tamam bu sağ değil mi? Sağ. Ha bura.
Bak bakalım.
Bura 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 buldum.
Ha? Hangisi bakayım?
Çıkamıyorum ama çıkamıyorum.
Bir göster.
Of şöyle yapacağım, böyle çıkacağım. Heh çıktım çıktım çıktım. Tamam bitti.
Ne? Ne? Nerede? Mo?
Ya çıktım işte buradan.
Neresiydi ya? Neresiydi ya? Ben unuttum yeri.
Neyse Proncunun yerine bakalım. on üzerinden bir veriyorum. Hiçbir... <laughs> Yok şaka şaka, tamam güzel parkurlar yapmış arkadaşlar. O yüzden altı veriyorum ben. on üzerinden altı verdim. Proncu sen kaç verdin? dört vermiş. on puan. Bu ne ya, bu ne? Biz bununla nasıl yarışalım kardeş? Buradan mı giriyoruz?
What?
Buradan mı giriyorum?
What?
Ellerimle taş taşıdığım için kas yaptım diyor. Aynen aynen, ellerimle taşımış. Hile yapmış olmasın bu?
Aa, anam hile yapacaktım ya.
Oo, set giyecekmişiz. Set giyiyoruz, set. Savaş var.
Oo.
Allah, böcekler bir şeyler geliyor. Tuna! Aa!
Ha.
Mumya!
Ha. Ne?
Tuna, mumyalar geliyor. Mumyalar saldırıyor. O!
Oo.
Kaybolun lan. Kaybolun lan. Samet Parlak var burada.
Ne oldu lan?
Çaylak Tuna var. Saldır Tuna. Saldır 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 saldır.
Aa, böcek! Aa, aa, böcek! Aa!
Helal olsun be sana. Helal adamım. Hop hop.
Burayı patlatacağım.
Hop hop.
Aa!
<laughs> Aferin oğluma. O örümcekler çok fazla oldu. Oo bu ne ya?
Aa, ölüyorum.
Ben var ya direkt çıkışa kaçacağım. Bu ne oğlum, bunlar bitmez. Bunlar, bunlar bitmez.
Ben de. Aa! Yok.
Tuna bunlar bitmez. Kaç kaç çıkışa kaç. Aha sandık var.
Çıkışı bulamadım.
E, eldiven eldiven eşya buldum, eşya. Lan oğlum sizi var ya. Sizi var ya yer altına sokarım ha.
Çabuk çabuk.
Oo, bunun sayesinde çok kişi öldürdüm. Tuna, Tuna eşyayı kullan.
Anam. Gerçek girişi. Aa, eşyayı kullanamam şimdi. Ben çıkışı bulmaya çalışıyorum.
Aa, buldum bu.
Aa! Aa, bunlar bana geliyor.
Bu eşyayla dışarı çıkacağız oğlum. Bu eşyayla çıkacağız.
Aa, neredesin?
Sandıktan eşyayı al. Yanıma gel. <laughs> Yanıma gel, sandıktan eşyayı al. Çıkıyorum bak bununla. Eşyayla kazacağım yeri ve çıkacağım. Hop.
Sandı. Aa!
Lan niye? Oğlum kazamadım. Aa çıkıyorum çıkıyorum. Aa. Aa! Çıktım. Vallahi çıktım. Oh, kurtuldum.
Aa, ben de çıktım. Ben de çıktım.
<laughs> Lan oğlum bloğu kırdın.
Allah. Ay geliyorlar.
Bloğu kırdın. Gel lav var, lav, lav var. Lava atalım onları. Gel. Gel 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 lavın üstüne gel. Oh be. Broncu oldu mu, yaptık mı? <laughs> Böyle miydi bu? Umarım doğru yapmışızdır. Bakalım Broncu ne diyecek arkadaşlar.
Benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Doğru yaptık mı? Çıkış öyle mi olacaktı?
Nasıl yapacağım biliyor musun?
Evet, çıkış yoksa siz yapmalıydınız. Oğlum senin kafanı ben ya. Senin kafanı ben. Neyse güzeldi arkadaşlar. Eninde sonunda çıkmayı başardık. Gelin gelin.
Ay, piramidin üstünden lav geliyor.
Benimkine gelin. Vallahi neler oluyor ya. Kaçın oradan, kaçın. Gelin benimkine. Arkadaşlar gel gel. Tuna buraya gel. Benimki çok güzel oldu.
Uy.
Pro oyuncuya veriyoruz.
Hmm.
Pro oyuncuya sekiz veriyorum ben.
Ben ben yedi veriyorum. Çok fazla böcek vardı.
sekiz, yedi, on beş. Tamam, çıkartın eşyalarınızı, çıkartın. Evet arkadaşlar survival'a geçin.
<laughs>
Geçtiniz mi? Bakayım. Evet. Bakayım, tamam. Girin girin buradan buradan girebiliyorsunuz. Evet.
Wow, bak bak nasıl kandırdı ha.
Ne kandırıcı ya?
Hop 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 hop.
<laughs>
Aa, nasıl ölmüyorum?
Evet, birinci tuzağımı yediniz. <laughs> Nasıl <laughs> nasıl yanıyorsun ölmedin ya?
Ölmedim. Yanıyorum burada. E, elma yedim o yüzden belki. Aa, ne yapıyorsun?
Aa, olabilir. Olabilir.
Aa! Hop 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 hop.
Evet, bakalım bulabilecek misiniz? Hadi bakalım.
Hop.
Aa, yine düştü.
Aa!
Hadi şuradan atlayamıyor mu?
Okey.
Lan ne yapıyorsun?
Oo, bak bak.
Oğlum lav vardı burada ya.
<laughs> Yes.
<laughs> yine, yine düştü.
Aa!
<laughs> Evet, hadi proncu. Ha, kafanız mı çarpıyor? Atlayamıyorsunuz mu? Dur şuraları kırayım.
Evet.
Şuraları kırayım. Ne oldu, öldün mü?
Aa! Ne yapıyorsun?
Aga be.
Ya beni öldürdü. Ee, neredendi ya? Oh. Aa! Be, beni ittirdi, beni ittirdi.
<laughs> Tamam gel gel. Dırım dırım. Aa dur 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 dur. Buradaki şeylerim gitmiş.
Oo, tralalero tralala.
Hadi. Hadi geçin buradan. Hadi geçin buradan. <laughs> Öyle değildi aslında. Öyle değildi de. Buna bak, geçiyor. Aa geçemedi geçemedi. <laughs>
Aa! Ne, ne oluyor?
Tuna buldun mu yeri?
Evet. Çıkış bu muydu?
<laughs> Gizli yeri buldun. Hayır, orası çıkış değildi aslında. Çıkış burada oğlum. Çıkış sağda, görmüyorsunuz mu?
Valla. İyi. Git.
Çıkış sağda, yüzün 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 yüzün.
Ye. Ye. Aa!
<laughs> Şurada lan çıkış. O ayakkabı aldı, tralala ayakkabısı. Helal. Aa, yine öldü. Oğlum çıkışı görmüyor musun?
Tralalero ayakkabısı orada.
Proncu, Proncu nereye? Proncu nereye gidiyorsun? Çıkış burada burada. Alo.
Aa, ayakkabıyı aldım. Go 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 go.
Tuna buraya niye gelmiyorsunuz? Burada çıkış.
Gelemiyorum. Bu tralalerolar geliyor.
Allah Allah.
Öl.
Aa, Proncu geldi.
Çabuk. Beni öldürüyorlar.
<laughs> Hadi hadi çık şuradan.
Çabuk.
Hadi. <laughs> Ah, aferin.
Yeah. Geldim. O neydi?
Aa, kale geliyor. Kale geliyor.
Alessio geldi.
Kale geldi.
Wow.
<laughs> Futbol kalesi.
Bu ne? Bu alakası yok.
<laughs> Evet, ödülünüzü kazandı.
Aa, bunlar ne?
Oo, ne yaptınız onları da mı?
Top. Aa!
<laughs>
Aa, yendim. Aa! Ne oluyor? Top geldi yine.
Hadi hadi çıkışı buldunuz sonunda.
Aa! Aa, beni öldürüyorlar.
Evet.
Dur. Dur.
Evet, aferin size.
Tam zamanında.
Güzel kaçtınız, aferin. <laughs> Proncu öldü.
Thank you.
Abi komediydi ya. Evet arkadaşlar, parkurum nasıl, beğendiniz mi? Labirent.
Vallahi gayet güzeldi vallahi. Ama pro oyuncu tabii beni ittirmeseydi on olacaktı. Ama dokuz veriyorum.
Bence de gayet güzeldi. Çok eğlenceliydi bu arada.
Evet ya. Güzeldi.
beş mi? Nasıl beş ya? Bence seninkinden daha güzeldi. Dümdüz bir piramit yapmış. Tuna bak, benimkini daha güzel verirsin bence.
Evet ya. Ben dokuz verdim ki.
Biz labirent yapıyoruz. dokuz beş, o zaman ben kazandım. Vaa! Proncu ne oldu? Ne oldu?
Oy.
Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu turun kazananı Samet Parlak oldu.
Parlak.
Arkadaşlar bugün efsanevi güzel parkurlar yaptık. Labirentler yaptık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda solda yeni video var. Oraya geçiyoruz. Tıklayın gelin. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.